Hastaların sürekli takip altında olması gerekiyor size göre, değil mi?
Evet, evet.
Peki onların takibini nasıl yapıyorsunuz? Ne sıklıkla kontrole gelmeleri gerekiyor?
Şimdi normal mukokütanla giden, eğer çok aşırı değilse, sık tekrarlayıp hastayı canından bezdirmiyorsa normalde senede 2 de yeterli.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha yoğun göz tutulumunla gidenler var, nörolojik tutulumla gidenler var. Hasta kendinin gösterdiği semptomlar tayin ediyor sıklığı.
Hı hı.
Bazı hastalar her ay oluyor. Bazı hastalar bir senede bir oluyor.
Hı hı.
Kimi 3 ayda bir oluyor. Hastanın gösterdiği tablo tayin ediyor sıklığını. Ama muhakkak senede en az bir kere görülmeleri lazım ki kendilerinin fark etmediği ama doktorunun fark edebileceği bir şeyler olabilir muayene esnasında.
Hı hı. Hı hı. Tutulduğu yere göre ilaç tedavisi var dediniz.
Evet.
Peki hastalar bu ilaçları ömür boyu mu kullanıyorlar yoksa arada bırakıyorlar mı zaman zaman?
Şimdi başta da söylediğim gibi hastalık aktivasyon ve remisyonla seyreden bir hastalık. Hiçbir aktivasyon ömür boyu devam etmiyor ki ömür boyu verelim ilaçlarını.
Hı hı.
Kimi bir sene, kimi 2 sene, kimi 3 sene aktivasyon gösteriyor. Gösterdiği aktivasyon süresine göre kontrol altına alabiliyorsak ilacını değiştirmeden devam ediyoruz. Eğer lezyonunu gösterdiği hastalığı, yani mesela göz tutulmasıysa, nörolojik tutulmaysa veya başka şeyse, eğer kontrol altına alamıyorsak o zaman ilaçlarını değiştirip tekrar deniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aktivasyon sürdüğü sürece bizde tedavimiz, o grup tedavi devam ediyor.
Hı hı. Evet, Bodrum'dan Mustafa Bey aramış bizi. Behçet hastalığının türleri var mı ve kansızlıkla bir ilişiği var mı diye sormuş.
Behçet hastalığının türlerini biraz evvel tür diyebilirsek, hastalık şahıslara göre değişen şekilde lezyonların ağırlıkları farklılaşıyor.
Hı hı.
Kimi mükokütan tutulum dediğimiz deri bulguları ön planda oluyor.
Hı hı.
Kiminde artrit ön planda oluyor. Kiminde nörolojik tutulmalar onun esas problemi oluyor.
Hı hı.
Kiminde de göz tutulmaları esas problem oluyor. Yoksa bunların hepsi bir bütün hastalık ama bazılarında bazı organlara afinite artıyor.
Evet, kansızlıkla bir ilişkisi var mı diye sormuştu.
Seyri esnasında kanser